Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bazı gizemleri de göstereceğim. O zaman başlayalım ilk gizemimiz. Evet, gördünüz. İlk gizemi gördünüz. Ya ben nereye gidiyorum? Neyse. O karakter bende vardı. Heh. Şunu bir kendi haline getir. Şimdi Bustu her zaman üzgün. Ne deseniz hep aşağı bakıyor gözü. Uhu. Neyse. Neyse biz artık oyuna başlayalım. Ay şanssızlık. Neyse belki yanında ben minik abiyim, beni göremezsiniz. Oh, kafasının içinde patlasın. Dinamit. Hadi bakalım, poposunda dinamit patladı. <laughs> Hayvan gibi gol attık. Bismillah bismillah. Ben kaçıyorum. O bana değmesin bir daha. Adamların ağzına etmeye geliyorum lan ben. O da gitti. Of ya. Altından geçebiliyor muyum küçük oldum? Yendik, şişirdik, akşama dolma pişirdik. Düşünelim.
Bla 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 bla. Nasıl söylüyorduk şunu? Bla bla bla. Çok çok güçlü. Çok çok güçlü. Dynamite patlattı. Alev topu. Pikachu musun lan? Bismillah ortaya. Bismillah. Bum. <laughs> Ultimle açacağım. Yes. Yendik. Şişirdik. Akşama dolma pişirdik.
Bu son oyun olsun. Son oyun olsun. 5 dakikaya geçiyor.
Evet aldık. Ne? Başka gizemler. Şey bir hayalet biliyorsunuz ki. Biliyorsunuz şey hayalet. Ama şunlar ne? Anahtar. Anahtar. Baba şeytan hediyesini açalım bitsin.
Tam son oyun bu.
Şeytan hediyesini açalım.
Bundan sonra son oyun.
Tamam. Hadi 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 yeneriz. O Türkler de var.
Anlat biraz anlat.
Şimdi burada bismillah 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 bismillah. Dakika bir gol bir benim ölmem. Bizim gol yemek dakika bir gol bir. Ya yeter dövüş lan. Dövüşün dövüş. Yes, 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 yes. Az kalsın gol yiyorduk.
Ya bu kameradan hiçbiri yanmıyor. Doldu mu ki?
Allah. Aa, İnternet mi gitti? Şeytan hediyesini açalım biz de bunu kazanırız. Bitmiyor. Bitmiyor bunu kazanırız.
Son oyunu oynayacağım. Son oyunu oynuyorsun.
Baba şeytan Hediyesini açalım.
Açtı ya.
Yok açmadı.
Ne zaman açacağım?
Bu maçtan bir sonraki maçı kazanırsam. Yani iki maç kazanırsam. Iskaladı, ıskaladı. Next, next. Yes. Aa ya. Bismillah. Bam. Lan iki kişi öldü yok. Aa, yaşını hatırlıyor bu böyle mi? Gel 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 gel. Hoppala ben de. Ha? Geçer sanmıştım. Lan Melody basacağını gel. Geçsin be. Ya. Gol yemeyelim yoksa daha kötüsü olacak. Aa, Hacı merhaba hacı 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 hacı. Yes. Bir sonraki maçta yenersek bitirelim videoyu. Ama şunu açalım. Bir tane daha geldi. Hadi açacağız açacağız açacağız. Şeytan hediyesini açacağız. Bekliyoruz. Hadi lala gel. Neyse. Şu şey sinirimi. Dilimi ısırdım. Adamın adı Tomar. Oh. O sırada bizimkiler. Lan ne oluyor bismillah? Ya bir de dalga geçermiş gibi.
Yani şu şey. Bak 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 bak. Ben yokum, ben yokum. Hayda. Şimdi geçmek zor olacak.
Kahvem bitti mi senin?
Bir sen kazla.
Öyle mi?
Şuna bak şuna. Şuna bak şuna. Şuna bak olayım diye patlatıyor. Yenilelim diye. Ha, tamam ben de buraya koruyayım yenilek. At lan at at. Lan burada boşluk var, at. Bu maçı kazanırsak bitiyor. Bana bak, şunu atacağız.
Şimdi bir maç daha mı yapacaksın şimdi?
Yenilirsek bir maçta. Yenileceğine çıldırmam inşallah. Ancak videomda hiç yenilmemiştim diye düşünüyor. Ölürsem sesim kesilir. Ölürsem sesim kesilir. Ha, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Aldım aldım aldım. Gelme gelme. Gelme. Allah. Attım. Baba bitirme bitirmeden. Oyunu dondurdum. Bismillah. X2 açtık. Bitir.